Merhaba arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynayacağız. Oyunumuza girelim. Stumble Guys oynayanlar yoruma yazsın, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve oyunumuz başladı. Hemen bir ödül geldi. elli tane mücevher. Mağazaya girelim. Çıkalım. Bu altmış tane mücevherim var. Özelleştire girelim. Animasyonlara girelim. Görünümler var. İfadeler var. Renkler var. Görünümler var bir de arkadaşlar. Sonra çıkalım buradan biz. Ve oyunumuza başlayalım. Oyuncular gelsin, onu bekleyelim bir. Ben en çok blok kırma oyununu seviyorum. Bir de lazer oyunu. Bir de şey vardı, neydi? Hmm, Spa ee, neydi ya? Luna Su Parkı vardı. Şu an hilecilik yapalım ya. Stumble Guys oynayan var mı aramızda? Aramızda yoruma yazar. İsminizi yorumuna yoruma yazın. Sizi arkadaşlara davet ederim. Hadi be, hızlı. Geçtik ve hayır hemen ve ben de altıncı oldum. Geç şunu kurtarana bakalım. Polis var. Bu kim ya?
Ve tur bitiyor. Bitiyor. Hadi be çark bir tane oyun seçsin ya. Değişik oyunmuş ya. Arabaların üstünden atlıyoruz. Şöyle. Arabaların en, en üstünde stabla yazıyor. Şöyle. E, gidelim ve ben geldim buraya kadar. Üç kişi şimdiden elenmiş. Altıncı elenen ben olmayayım ve kazandık. Sekiz kişi kalmış. Blok kırma oyunu olsa. He, istediğimden çıktı. En çok seviyorum bu oyunu. İnşallah bu sefer farklı şeyler. Adam beyin sarsılması geçirdi resmen. Ne alakaya eğlendik. Donmasaydı var ya. Hepsini öldürmüştüm. Yeni tura geldik. Kar oyunu çıktı. Koş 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 koş. Hadi be. Buraya kadar geldik hızlıca. Kayıyor lan bu.
İkinci benim. Yazıyorlar yorumlarda ya. Elendi. Kaç kişi elenmiş acaba? on altı kişi kaldı. Bakalım ne oyun çıkacak. Arkadaşlar başka hangi oyunu oynamamı istiyorsunuz yorumlara yazın. Şöyle uç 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 uç. Zıpla. Şuradan da zıpla. Uçuyoruz şu an. Koş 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 koş. İkinci ben olacağım. İkinci ben olacağım. İkinci olamadık. Ve geberdik. Ve bence bu tur kazanamayacağız. Kazanamadık derim mi? Kazanamadık. Kim bilir kaç tane tur oynadım. Ara bu turda elenmeyeyim. Yedinci, le, yedinci levele gelmişiz.
Bakalım hangi oyun gelecek. Ve başladık. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. En sevdiğim oyunlardan biri de bu oyun. Ve öldük. Yine öldük. Şöyle gidelim. Tamam, geldik. Şöyle atla. Ve geldik. Üç, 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 üç. Kazandık. Ve kazandık. Ve öldü. Ve tur bitti. Yeni tur başlıyor. mister Beast Disco Drop yazıyor. Üçgen mi? Yürümüyor benimki. Kazandım. Tur sona erdi. Ve diğer oyun geliyor.
Yazıyorum. Benimki çalışmıyor ya. Ha, çalışıyor. Hayır lan. Öldük yine. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.